E, çevre ilçe ve illerde e, düzenlenen e, turnuvalara muntazam bir şekilde katılmaya çalışıyoruz. Sayın Belediye Başkanımızın da e, büyük katkıları var ve diğer büyüklerimizin de katkıları var. Öğrencilerimiz de bizim e, çalışmalarımızı e, boşa çıkarmıyorlar. Bize böyle e, madalyalarla incilerini veriyorlar yani. Şimdilik söyleyeceklerim böyle.
Şöyle bir soru soralım mı e, beyefendiye? Satrançın öğrencilerin hayatına kattığı neler var? Ne gibi bir faydası var? Onu kısaca açıklarsak çok memnun oluruz.
Şimdi e, satranç sadece e, bir spor dalı değil, aynı zamanda eğitim ve öğretimin de içinde bulunduğu bir dal. E, tabii çocuklarımızın kültürel, sosyal gelişimine çok büyük katkısı var. E, analitik düşünceyi geliştiriyor. E, çocukların hayatına bunu endekslediğinde daha mantıklı kararlar vererek stratejik olarak kendilerini yönlendirmesini sağlıyor. Bu bakımdan e, Türkiye'miz açısından bir şanstır bu. Yani federasyonumuzun kurulması ve bu hizmetlerin ilçe bazına kadar inmesi. E, biz de bu şekilde e, bunu geliştireceğiz yani. Devam.
Çok teşekkür ederiz. Dinar için bir kazanç olduğunu düşünüyoruz. Sağ olun, var olun.
Ayrıca e, tüm annelerimize Anneler Günü'nü e, kutluyorum. Alacağımız bu e, ödüllerin e, tamamı annelerimiz için olsun.
Teşekkür ederiz.
Video değil mi?
İkinci olan öğrencimiz yine Dinar Fatih Ortaokulu öğrencisi Mehmet Halim Yılmaz.
Düz tut, iki elini.
Koşarak geliyor Mehmet. Üçüncü öğrencimiz yine Dinar Fatih Ortaokulu öğrencisi Mustafa Erdoğan. Öğrencilerimize madalya takdimi için Dinar Belediye Başkanı Sayın Saffet Acar'ı davet ediyorum. Buyursunlar.
Madalyalar ayarlı mı? Madalyalar ayarlı mı? Bak istersen.
Abi doğruyu mu gidiyorum? Baksana.
Şuradan.
Evet, değerli misafirler.